Benim oğlum sakattır. Kalbi sakat olmaz.
Yürek ve kalp sakat
Al Mert düşürmüş.
Burak arkadaşıyla eğleniyor.
Hay dost.
Gün açan çiçekler gibiyiz. Allah, Allah.
Ne kadar romantik. Salaklar. Kameralarımıza saldırdı.
Sen gel buraya. Seni bir içine atayım. Hayır hayır yapma, o kadar olmaz, o kadar olmaz.
Hayır sokma.
Hayır. O kadar. Hayır hayır. Teyze niye kızdı bize? Biz kötü bir şey yapmadık ki.
Yolu kapattınız diye kızdı.
Olabilir. Ama Allah'ım sen sabır ver falan dedi.
Hadi ya.
2 dakika eğlenemiyoruz. I feel lonely. I feel lonely.
Burada sanatçı
Ne anlatmak istemiş?
Zamanla kullanılmayan organlar küçülerek yok olur demek istemiş. Lamarck'ın evrim teorisi. Biyoloji hocama selamlar. Bence çünkü öyle bir şey yok şu an. Yani varsa da yani.
bizde yok I feel lonely. Salata denemeye geldik. İlk defa salataya para veriyorum. Hadi bakalım. Bu tavuklu, bu da biftekli. Hayvan olduğum için biftek aldım.
Sezar salata ve?
Tarihçi olduğun için Sezar aldın değil mi? Doğru söylüyorsun.
Evet.
Nuri Bilge Ceylan'dan iyi çektim yemin ediyorum.
Hı?
<laughs> Nasıl? Moruk salataya para mı verilir dedikten sonra bak ballı hardallı bifteği yiyişim. Kapya biberli falan. Vay güzel garip şekilde. İlk defa dışarıda salata yiyip beğendim. Lan salataya para mı verilir dışarıda gerizekalı.
Bir karınca ölmüş. Karınca arkadaşını taşıyor. Geride asker bırakmak yok evlat.
Ama dostunu asla yarı yolda bırakmayacak.
Cenaze namazı ikindi
Namazına mütakip Şevelli Camii'den yapılacaktır.
ezanına mütakip.
Şevelli benim Kur'an kursu öğrendiğim camidir bu arada. Bu da ilginç bir bilgi.
Neyli cam?
Şevelli Cami.
Şevelli.
Kütahya Şevelli Camii'ye gidip Mert Hiçdurmaz derseniz
Mert 20 koduyla indirim alabilirsiniz.
ekstradan 30 puan sevap.
Zaten
<laughs> Senin müzeni yapmışlar.
ne?
Arif Işık, halı kilim travel. Çok gerçekçi. Videoda belli olmuyor ama bıyıkları, sakalları falan. Diablo.
Belanı ha yavşak.
Tarihçi hanım almanın en güzel yanlarından biri, şimdi izle. Anlat bakalım.
Peki anlatayım. Malı Arap Faik'ten alıyorduk.
Şuradaki başlığa dikkat.
Evet, bu koni şeklinde olması bu karakterin tanrı ya da tanrısal bir figür olduğu anlamına geliyor. Eskiden işte bu koni yapılar şeyi temsil ediyor. Hani gökyüzüne doğru belki de tanrıya ulaşmak ya da tanrısallık.
Hı hı.
Bu da savaş tanrısı zaten.
Hera. Ne, yalan mı? Savaş tanrısı.
Çorum'da ne herası Çorum'da ya.
Leblebi tanrısı mı yoksa?
Elini nasıl kırdığını.
Kırdım. Burak'la güreşirken.
Bakar mısınız? Bak bir iki elinde göster.
Şöyle oynat. Bu böyle yap. Çıkık. Kırık olsa duramaz dedim.
Şu taraf nasıl şişmiş.
Moruk. <laughs> Rahatta kal.
2 gün sonra sınavı var bir de.
Evet, o sıkıntı olacak ama alçıya alınacak.
Eşek seni.
Böyle alçı alacaklarmış. Ayağımla şöyle. <laughs> Şöyle. Hocam bir saniye.
Çok salaksın ya.
Evet.
Kırık olduğunu görünce erkeklerin eşkalli.
<laughs> Nereye attın?
Atmadım hiçbir yere bak.
Gülüyor bir de.
İbne. <laughs> Bakayım nasıl çıkmışız.
Bunu şeye koyarsın.
Elini kırınca erkekler aynen.
Videoya koyarsın.
Hesap makinesine şöyle yazarım. Alçıda olacak ya. Aa, alçıma imza atacaksınız çak.
Onu çekeyim kanka.
Çatladı. <laughs> Kanka çatladım kanka. Nasıl şaka?
Hala şaka yapıyorsun. Elim girdi videoya da.
Olsun.
<laughs> Her yerde fotojenik.
Gel bilek güreşi.
Gel.
<laughs> Yer mi? Ama ben tutamıyorum. Yenerim abi gel.
Hadi bu yapıyor. Sen de yapıyorsun.
Benimki de kırıldı.
<laughs> Bir röntgen çektir gel. Bunu yerine oturtacaklarmış. Biraz can acısı. Dur şunu aç iyice de görüntü bozulmasın.
Sırt. Abi adamın sırta bak.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. 10 numara vücudum var.
Mert'in yanında ben gitmedim çünkü onu orada panik yaparım diye korktum. Bir de canı acırsa ağlarım diye.
Evet, acıyacak. Şimdi ağla.
Hani acımıyordu lan, yalan söyledim.
Evet, seni kandırdık biraz.
Sonra ben biraz güldüm, tamam mı? Dedi ki zevk alıyor herhalde, biraz daha yapayım diye bastım.
Mazoşist. Demek ki acıdı. Ne yapacaksın?
Erkeklerin kolu kırılınca erkekler, kızlar.
Ama erkeklerin kolu kırılınca kızlar.
Oğlum bu ağlıyor bu ağlamıyor, ben anlamadım. Bu işte bir sıkıntı var.
Gel. İyiyim ya. Çöp kovasına at, sana da noodle. Noodle at bakalım. Son elle. Atarsan GoPro. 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 Tabii. Buraya hangisi? İşte herhangi birine.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Söylenmedi hiç. Ortaya karışık ne varsa hepsini atmışlar. Geçen Midpoint'e gittim.
Videosun değil mi? Hı. Çocuğu iyice gay yaptım.
<laughs> Ah, kırık elle çekmek çok zor.
Amca yapmam.
<laughs> Enayiler.
Hadi hava serin, gidelim.
<laughs>